Amerika Birleşik Devletleri bir günde 3 ayrı silahlı saldırıyla sarsıldı. İlk saldırı haberi Teksas eyaletinden geldi. Austin şehrinde eski bir şerif yardımcısı kurşun yağdırdı. 3 kişiyi öldürdü, ardından kayıplara karıştı. Polis kaçan şüpheliyi hala arıyor. Louisiana'nın Shreveport kentinde ise yükselen silah seslerinin ardından polis olay yerine ulaştı. Biri ağır, 5 kişinin yaralandığı tespit edildi. Yaralıların tedavisi devam ediyor. Wisconsin eyaletindeki Kenosha şehrinde saldırının hedefi bir eğlence mekanı oldu. Saldırgan elindeki silahla ateş açtı. 3 kişi yaşamını yitirdi, 3 yaralı olduğu açıklandı. Zanlının yakalandığı belirtiliyor. Hafta başında 8 kişinin yaşamını yitirdiği saldırıların ardından yaşanan olaylar gözleri bir kez daha silah taşıma düzenlemelerine çevirdi. ABD Başkanı Joe Biden düzenlemede değişikliğe gitme isteğini dile getirse de Kongrenin desteğine ihtiyacı var. Biden'ın çıkışının ardından sessiz kalan silah şirketlerinin kongrede ağırlığı olduğu biliniyor. Ülkede geçen yıl 600'den fazla silahlı saldırıda 20 bin kişinin öldüğü kayıtlara geçti.